Bu kez patlamış mısır istiyorum. Yapar mısınız? Tamamdır, görev açık. Öncelikle patlamış mısır pişirmek için tavaları tavaya döküyoruz. Harika. Oh vay be, ne kadar da her şey dağılacak. Böyle kapatmalıyım. Tamamen farklı bir konu. Şimdi ise Snickers'ı alacağım. Onun yardımıyla patlamış mısırı çikolatalı yapacağım. Böyle kesiyoruz küçük parçalara. Ve tavaya gönderiyoruz. İnanın bana çok lezzetli olacak. Her şeyi karıştırıyoruz. Ve işte burada. Patlamış mısırım neredeyse hazır. Geriye kalan tek şey bir kovaya koymak. Hmm. Ne kadar iştah açıcı, kendim yemek istiyorum. Kova tamamen dolu. Birazcık çikolatayla süsleyeceğim. Lindsay delirecek resmen. Ethan, patlamış mısırıma bakma. Kendinkiyle ilgilen.
Aynen öyle, haklısın Mary. Ben pembe patlamış mısır yapacağım. Bunun için patlamış mısır tanelerini pembe Nutella ile sularız. Böyle folyoya sarıyoruz. Geriye kalan sadece iyice ısıtmak. Tabii ki brülör bununla başa çıkabilir. Birkaç saniye ve patlamış mısırım hazır. Bakalım ne oldu? Vay canına, pembe oldu. Tam istediğim gibi. Hmm, leziz. Böyle patlamış mısırı üzerine takıyoruz. Ve çok havalı ve gerçekten bir çiçek buketi olacak. Baksanıza, eminim ki mutlu olacak. Mabel, Mabel nerede? Vay canına.
Aynen öyle. Ben patlamış mısır makinesi getirmeye karar verdim. İçinde patlamış mısır yapması en kolay yolu. İçine tahıl böyle döküyoruz. Ve sonra ise oraya biraz sakız dökmek istiyorum. Ama sakız tozu olacak. Böyle ağzınızda tutarsınız ve çiğnersiniz, gerçek sakız olacak. Ama bu yeterli değil. Biraz daha fazlasına ihtiyacım var. İşte tamamen farklı bir konu. Pekala, böyle tozu mısırın yanına döküyoruz. Cihaza böyle kase koyuyoruz ve açıyoruz.
Baksanıza, patlamış mısır gerçekten mavi oldu. Son kalan iş kovayı doldurmak. Hmm, çok güzel. Gerçekten Lindsay denemesini istiyorum.
Vay canına, bir buket patlamış mısır mı? Çok mutluyum, bu çok tatlı. Deneyelim. Çok lezzetli. Teşekkürler İtan. Tamam, burada ne var? Mavi patlamış mısır mı? Çok eğlenceli. Hiç böylesine yememiştim. Leziz. Aa, vay be. Çikolatalı patlamış mısır. Kesinlikle çok lezzetli olacak çünkü ben çikolataya bayılırım. Pekala, kazanan. Bu buket oldu İtan'dan.
Oley, patlamış mısır buketim kazandı. Kızlar üzülmeyin.
Şimdi bana çikolatalı bir şeyler hazırlayın. En lezzetlisi olsun.
Hmm, nereden başlasam? Tabii ya. Öncelikle yemek yemeliyiz. Hmm, ne kadar lezzetli. Siz ne buldunuz? Ben çikolatayı eritmeliyim. Bir tencereye koyuyoruz ve bekliyoruz. O büyük anne. Hiç iyi değil. Lindsay başlamadı. Neyse. Yemek pişirmeye başlayacağım. Kesinlikle ben kazanacağım. Çikolatalı damlaları tavaya aktarıyoruz. Şimdi ise birkaç damla krema ekleyeceğim. Bu kadar yeter. Geriye kalan tek şey her şeyi iyice karıştırıcıyla çırpmak. Mükemmel oldu.
Vay be, çok lezzetli görünüyor.
Rahatsız etme beni. Öyle mi? O zaman çikolatayı çok daha lezzetli yapacağım. Bir tavaya döküyorum kakaoyu. Sonra ise birazcık süt ekliyorum. Aslında biliyor musunuz, süt bitmişti. Onun yerine kola dökebilirim. Çok da fena olmayacak bence. Onu tavaya döküyoruz. Ve bekliyoruz. Her şey erimeli. Biraz karıştıralım. Ah, mis kokulu. Nancy, yemek yapmayı hiç bilmiyorsun. Çikolatayı kalıba döküyoruz. Ve şimdi ise yumurtaya ihtiyacım olacak. Birkaç tanesini. Çikolatanın üzerine kırıyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Fırına gönderebiliriz.
Pekala, nerede benim tarif kitabımdaki tarif? Tam gereken işte. Mükemmel olacak. Şimdi en lezzetli sıcak çikolatayı yapacağım. Şef, bunu alabilir miyim?
Yumurtayı mı?
Hayır ya.
Hmm.
KitKat mı? Hayır diyorum.
Un mu gerekiyor?
Hadi kendin düşün şef. Neyse, kendim alacağım. Kremaya ihtiyacım vardı. Erimiş çikolataya o dökülmeli. Açık yani. Neyse, döküyoruz kremamını. Çikolatayla karıştırıyoruz. Sonra ise birkaç tane lezzetli tarçın çubuğu koyuyoruz. İyice karıştırıyoruz.
Sıcak çikolata mı cidden mi? Bu çok kolay. Neredeyse tüm çikolatalı keki hazırladım. Hadi kaldıralım.
Şef, daha dikkatli olmalısınız.
Günüm. Neyse, pastaya geri dönelim. Pastanın her yerine sarı krema ekiyoruz. Süslüyoruz çiçeklerle. Ardından o gözleri yapıştırmanız gerekiyor. Biliyor musunuz? Üç tane göz daha komik ve ağzını da yapıştıralım. Geriye kalan tek şey sadece böyle boynuzlar ve tatlı canavar pasta oldu.
İnanılmaz. Bendekinden daha havalı. Ama biliyor musunuz? Şimdi ben de böyle boynuzlar, gözler ve ağız yapacağım ve bu da mükemmel görünecek. Ee, büyük anne ne yapıyor? Peki, çikolatayı ocaktan çıkarma zamanı. Şimdi bardağa dökeceğiz. İşte böyle. Tatlı bir bulutla süslüyoruz. Ne güzel ya. Aynen öyle büyük anne. Ben de alabilir miyim bunları? Teşekkürler. Böyle çikolatayla kaplayacağım pastamı. Evet, çok havalı olacak. Harika. Jane, hadi tadına bak.
Vay be, ne kadar güzel. Bu ne böyle? Anlamıyorum ama onunla başlayacağım. Ha? Hmm, hayır, hoşuma gitmedi. Şimdi ise bu pastanı deneyeceğim. Vay canına, içi çikolatalıymış. Ne kadar lezzetli. Bayıldım. Peki burada ne var?
Kurabiye ve sıcak çikolata çok iyi. Hmm, çok lezzetli. Vay be. Kim kazansa acaba? Büyük annemi şef mi? Şef kazanıyor.
Evet, bu kolay bir tur.
Vay canına, tüm masa en sevdiğim tatlılarla dolu. İnanılmaz bir şeyler denemek istiyorum.
Bunu yiyemezsin. Bunlar gelecekteki tur için malzemeler. Herkes duydu mu? Pasta hazırlamalısınız. En lezzetli ve inanılmaz olması gerekiyor. Hadi bekliyorum ve sizi izleyeceğim. Başlayın.
Bu sefer her şeyi mükemmel yapacağım. Ben de öyle. Nerds'le başlayacağım. Vay be, bunlar benim en sevdiğim şekerler. Hamur da var. Süper. Lindsay. Ben de pasta kreması yapacağım. Bunun için kremaya ihtiyacım olacak. Döküyoruz bir kaseye. Şimdi ise yağ ekleyeceğim. Bir dilim parça kesiyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Çırpmam gerekiyor. Vay be, bu eğlenceliydi. Tamamdır. KitKat'ını senden alayım, tamam mı? Ah, onu yemek yapmadan önce kullanmalıyım. Aa, sen ne yaptın? O benimdi ama. Neyse, şimdi ben onsuz da lezzetli pasta yapacağım. Kremamızı iyice sürüyoruz. Harika oldu. Şimdi ise çileklerimi alıyorum. Tazecik, mükemmel çilekler. Bol bol ekliyorum. Üzerine bir sürü krema daha koyacağım. Ve kekimizi de kapatıyoruz. Tekrar krema ile kaplıyoruz. Hmm, deneyeyim kremayı. Hmm, ne kadar lezzetli. Kesinlikle bir aşçıyım, bir ustayım. Tamamdır. Şefin istediği gibi büyük bir pasta yapacağım. Kuleye benziyor. Harika bence. Ve son dokunuşlar. Vay canına Lindsay. Bunu kendin mi yaptın? Şoktayım. Ben ama daha bir şey yapmadım. Ve sanırım Lindsay'nin kremine ihtiyacım var. Bu kremayı alacağım böyle. Çok havalı görünüyor. Hmm, lezzetli olmuş. Hey Chloe, kremamı yiyemezsin. İzin vermedim. Aa, özür dilerim. Sadece birazcık denedim. Ne var ya? Aa, hayır, pastam düşüyor. Çöktü. Her şeyi mahvettin.
Oh, üzgünüm. Aa, bu arada benim KitKat'ım var. İster misin? Hayır. O benim KitKat'ımdı bu arada. Pastamı da geri getirmeyecek Chloe. Sana söylemiştim, istemiyorum. Sakin ol Lindsay. Şimdi her şeyi düzelteceğiz. Pastanızın üzerine iki çeşit Nutella dökmeniz gerekiyor. Çok tatlı olması için bol bol eklemelisiniz. İyice kaplamalıyım. Vay canına. Güzel görünüyor. Tabii ki. Ve şimdi çok ilginç bir şey ekleyeceğim. Nerds'e ihtiyacım var. Üzerine serpiyoruz. O çok lezzetli. İyice kaplıyoruz ve birkaç poki çubuğunu yerleştirelim. Ne kadar havalı görünüyor değil mi? Vay canına, aynen öyle. Teşekkürler Chloe.
Neden mutlusunuz? Neye mutlu oldunuz? Pastalarınızı tatmak istiyorum. Lindsay, pastanı göster. Hey Chloe, sende ne var?
Ee, bende hiçbir şey yok. Hadi Chloe başlasın.
Tamamdır, bakalım ne var burada. Hmm, pekala, deneyelim. Aslında güzel kokuyor. Hmm, bu lezzetli olmuş. Bıyıkları tekrar takalım. Daha fazlasını istiyorum. Çok lezzetli. Chloe ve Lindsay, siz başardınız. Her biriniz kazanıyor. Ama kızlar pastayı denemediler. Lindsay, deneme zamanı. Al bakalım. Lezzetli mi? Chloe, sen de bir parça dene. Afiyet olsun. Çılgın Şov'un bir sonraki bölümünde sizinle görüşürüz.
Merhaba ben, acıktın mı?
Evet, o kadar açım ki tüm bir boğayı yiyebilirdim. Şimdi ne istediğimi seçeceğim. Ben ballı jöle istiyorum.
Aa, vay canına, anladık. Ben başlayacağım. Ben çikolatalı çıtır toplarıyla ballı jöle yapacağım. Baksanıza şuna. Bende sütlü, beyaz ve acı çikolatayla var. Hadi beyaz çikolatayı deneyelim. Hmm, ne kadar lezzetli. Aa, biliyorsunuz ne var? Harika bir fikrim var. Bu topları nasıl atabileceğime dair şimdi göreceksiniz, çok eğlenceli olacak. Böyle kaydıraktan inecekler. Baksanıza ne kadar havalı. Şişe doldu, tamamen dolu. Ay aferin tatlım. Ben de limonlu jöle yapmaya karar verdim. Onlar çok ferahlatıcı. Baksanıza nasıl da parlak.
Chloe yediyse ben de yiyeceğim yemeğimi. Ay, çok ekşiydi ama lezzetliydi. Şef, sizin fikriniz nedir? Ben marmelatlı jelibonla jöle yapacağım. Benim büyük jelibon ayıcığım böyle şişenin içinde gidiyor. Ve kocaman ayıcığın yanına biraz küçük ayıcıklar gönderelim. Ve üzerine kocaman ayıcık kafası koyalım. Çok güzel. Şimdi ise bala ihtiyacım var. Tüm jelibonlu ayıları balla kaplayacağım. Daha fazla döküyoruz. Bol bol. Ben kesinlikle fikrimi takdir edecek.
Ben de ev yapımı balımı zaten getirdim ve limonları kaplıyorum.
Vay canına. Büyük anne ne kadar lezzetli bir şey yapmış. Pekala. Ben de kendime ballı harika bir şey yapacağım. Büyük annenin arasından birkaç tane petek çaldım. İşte böyle. Ha, kalanları da böyle şişenin içine sokmalıyız. Hadi ama. Oh, Chloe, ne yapıyorsun? Şişeyi kapatmaya çalışıyorum ve işe yaradı. Şimdi ise jölenin iştah açıcı olması için her şeyi dondurmalıyız. Hazır. Bence spreye daha ihtiyacım yok. Hey, ne oldu? Hayır, elime yapıştı. Aa, işe yaradı.
Chloe, sen ne yapıyorsun?
Ah, büyük anne donmuş mu? Büyük anne. Pekala, neyse birkaç dakikaya açılacaktır. Devam edelim. Şimdi ise jölemi buzdolabından çıkaralım. Ve tadına bakabiliriz. Pekala millet, herkes hazır mı? O zaman yemekleri gönderiyoruz.
Vay canına, ne kadar eğlenceli. Bende üç tane ballı jöle var. Hmm. Sanırım bununla başlayacağım. Çok iştah açıcı görünüyor. Vay canına, bu çikolatalı toplar. Ham ham ham. Ama şimdi ellerim yapış yapış bal içinde ama lezzetliydi. Sıradaki bu limonlu ballı jöle olacak. Sıkıyoruz. Ay, ne kadar ekşi. Ay, üzüm, bu dayanılmaz bir şey. Pekala. Sonunda sonuncu jöleyi deneyeceğim. İçinde jelibonlu ayıcıklar var. Hmm, ne kadar havalı. Böyle kocaman. Hmm, hoşuma gitti. Havalı. Yüzde yüz bu kazanıyor şef.
Tabii ki zafer benim. Hiç şüphem yoktu.